Terörle mücadele gündemiyle dünya liderleriyle görüşen Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande'ın temasları sürüyor. Hollande, Elysee Sarayı'nda İtalya Başbakanı Matteo Renzi ile bir araya geldi. İtalya'daki mültecilerin büyük çoğunluğu Afrika ülkelerinden. İtalyan Başbakan'ın önceliği de Afrika'daki iç çatışmalardı. Renzi, Libya'ya asker yollayabileceklerinin sinyallerini verdi.
È evidente che l'unico modo con il quale si può mettere la parola fine all'esodo dei richiedenti asilo, dei rifugiati, degli immigrati non può essere che quello di bloccare le guerre civili.
Eğer göç ve mülteci akınının önüne geçmek istiyorsak iç savaşları sonlandırmalıyız. Fransa halihazırda özellikle Afrika ülkelerinde büyük bir çaba sarf ediyor ve bence Libya'da yaşananlar tüm devletlerin önceliği olmalı.
La Francia sta facendo molto, in particolar modo in Africa. Allo stesso modo credo che sarà fondamentale per tutte e per tutti dare priorità assoluta, ne abbiamo parlato con il Presidente, ne abbiamo parlato con i ministri Fabrizio Gentiloni, al dossier Libia.
Cumhurbaşkanı ile yaptığım görüşmede ayrıca Fransa ile İtalya'nın Dışişleri Bakanları arasındaki görüşmelerde de Libya listenin en başında yer aldı.
Hollande ise Irak Şam İslam Devleti örgütüyle mücadeleye değindi.
Des actions qui
Uluslararası düzeyde bu doğrultuda ilerleyebilmemiz için herkesin birlik olmasını sağlamalıyız.
nous devons avoir la volonté de rassembler et de réunir toutes celles et tous ceux qui veulent agir dans cette direction au niveau international, mais avec des objectifs clairs.
Ancak bunu yaparken Irak Şam İslam Devleti örgütünü yok etme hedefimizden sapmamalıyız.
C'est
Fransız lider Salı günü de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ile görüştü. İkili, IŞİD'e karşı kurulan koalisyonun Paris saldırıları sonrasında nasıl bir yol izleyeceğini masaya yatırdı.
But I'm glad to have François here.
Hollande ayrıca Almanya Başbakanı Angela Merkel'le de bir araya geldi. Merkel, IŞİD'e karşı mücadelede Fransa'ya daha fazla destek olacaklarının sözünü verdi. Fransa Cumhurbaşkanı Hollande bugün Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in konuğu olacak.